Selamünaleyküm. Kaldığımız yerden derslerimize tekrardan başlıyoruz. Devam edeceğiz. Önce yaptığımız harflerin bir tekrarını yapalım. Baloncu.
Baloncu B.
Evet. Tavşan tabure.
T.
Tavşan tabure.
T. T harfi.
Sepetçi.
S.
Nasıldı bunun dili?
F.
F. Biraz bayağı bir dışarı çıkararak söylüyoruz. Dilimizi ısırarak. F.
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 Caminin camlarını kim silmişti?
Caminin camlarını Cim sildi.
İyi kalpli kızımızın kalbi vardı. Bir de şapkası vardı.
Çok güzel yapmışsın.
Unutmuyoruz. Bunun özelliklerini unutmuyoruz. Neydi bu? Şapkası vardı, kalbi vardı.
Var. Kalbi içine sığmamış.
Evet. Çiftçimiz kimdi?
Çiftçi.
Horoz boğazını sıkınca nasıl bağırdı?
Ha.
Ha, boğulmuştu değil mi?
Aha.
Evet, çok güzel bir çiftliği var onun. Peki hastamız kim?
H. R.
H'ımızın nesi vardı? Şapkası var, bir de başının üstünde buz torbası var.
Hı hı. Anne bir de neden böyle duruyor?
H'mızın nesi vardı? Boğulan H'nın nesi vardı? Sadece şapkası.
Hı hı.
Bunları unutmuyoruz.
Şapkası çok
Üç tane harfimizde şapka var. Biri cim, biri H, biri H. Cim'in kalbi var. H'nın da nesi var? Başının üstünde buz torbası var.
Hı hı.
Zabıtamızın ismi neydi?
Zabıta. Zel.
O da hani kedi gibi dilimizi çıkarıyoruz bu sefer.
Zel.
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 Evet. Deve çobanı kim?
Dal. Dal.
Dal. Aferin, hemen hatırladım.
Anne ağacı hatırlayınca dal diyorum.
Evet. Peki yaramaz yaramaz bir yerlerde duramaz.
T. T mi?
Yaramaz. Dikkat et.
R.
Ra.
Ra.
Ya. Heh, evet. Ra.
Yakınlaşmışım.
Ra biraz biraz yaklaşmışsın. Peki futbolcu kızımız kim?
T.
Zeynep'in arkadaşı.
T.
Zeynep'in arkadaşı.
Zel.
Z.
Zel. Ay Z zannettim.
Dikkat et bak. Sadece Z. Keskin Z. Şimdi Zel dediğimiz kimdi?
Bu muydu?
Zabıtamız. Şapkası var kafasının üstünde.
Zel.
Bu zel.
Zel.
Kedi ne yapıyor dilini?
Zel.
Zel. Evet, süt içtikten sonra ağzını yalar ya kediler. Böyle bir Evet.
Z.
Zel.
Karıştırdım Z ile Z'yi.
Karıştırmıyoruz. Bu da keskin goller atan Z.
Z.
Z. Keskin bak. Z.
O kız mı?
Ha, bu da kız.
Ama Z sanki erkeğe benziyor.
Hayır hayır. Bu ikiz kardeşi erkek, bu kız. Bir kız bir de erkek bunlar. İkizler ama biri kız biri erkek. Tamam mı?
Bitti. B.
Evet. Şimdi gelelim sin ve şın ikiz kardeş.
Şimdi yeni.
Bunların ikisi de kız.
Hmm.
Çok merak ettim.
Sin ve Şın bunlar ikiz kızlar.
Sin ve şın.
Hı.
<laughs>
Biri şımarık, şemsiyeli. Şın, şemsiyesi burada. Bu şemsiye Sin'in şemsiyesi, tamam mı?
Hı hı.
Heh, şimdi önce Sin'den başlayalım. Sin'den başlayalım. Bunu sonra getirelim. Dursun orada. Şimdi bizim Sin ressam. Resim çizmeyi çok seviyor. Senin gibi.
Hı hı.
Tamam mı? Renk renk boyaları çok seviyor. Onun işi, evet.
Benim gibi.
Onun işi renklerle. Renkleri çok seviyor. Resim yapmayı çok seviyor. O yüzden arkadaşı Serçe,
Serçenin S'si.
Serçe, evet. Sine, ama Sin'in bir özelliği var. Böyle sessiz, sakin bir kız.
S. Anne biliyordum ha. Tekte bildim S. <laughs> S'yle bak.
Evet. Nasıl bir kızmış bu?
Sessiz sakin bir kız.
Böyle sessiz, sakin.
Sakin.
Söyle bir onu.
Sessiz, sakin bir kız.
Sakin. Evet, bir kız ve resim yapmayı çok seviyor.
<laughs>
Renkleri çok seviyor. Renkleri kullanmayı. Doğa resimleri yapıyor. O ağaçlar, hayvanlar.
Acayip çok güzel.
Şimdi Sin'in doğum günüymüş. Serçe ona 12 renkli kalem almış.
Hmm.
12 deyince ne diyoruz? Kalem.
Hı hı.
Kaç renk var?
12.
12 renkli bir paket kalem alıyor. Serçe Sin'e getirip hediye ediyor. O kadar çok seviniyor ki Sin. O zaman diyor ben senin bir portreni yapacağım. Bak gördün mü? Burada sessiz, sakin, böyle doğanın seslerini dinlemeyi çok seviyor.
Anne adı ne?
Sin, sessiz, sakin, doğanın seslerini dinlemeyi, onun resimlerini yapmayı çok seven bir kız bu.
Sin mi? Aa ben. S. Anne. Hakikaten tek de bildim S olduğunu.
Evet, aferin benim kızıma. Şimdi gördüğün gibi burada Serçe'nin resmini çizmiş. Sıra neye gelmiş? O hediye aldı 12 renkli kalemle bunu boyamaya. Tamam mı?
<laughs> Hı hı.
Şimdi gelelim, bunun ikiz kardeşi var. Birbirlerine çok benziyorlar. Tamam mı?
Hı hı.
Birbirlerine çok benziyorlar.
Anne, nasıl buldum söyleyeyim mi S olduğunu?
Hı.
Hani daha demin serçe dedin ya, serçenin S'si dedim.